Ailenin yıldızı Haley. İçeride pek çok olay yaşanmakta. İsimleri, olayları biliyorsunuz. Gerçek şu ki olan bitenin perde arkasını yazan çizen yok. Bilen de yok. Küçük oyuncularla uğraşmaktan arkadaki barona sıra gelmiyor. Bir not daha paylaşıp kendi gündemimize geçelim. Çok değer verdiğim bir dostum aradı. Çok önemli bilgiler paylaştı. Öyle böyle değil. Önümüzdeki günlerde İngiliz istihbaratı M I sekizin dünyanın seyrini değiştirebilecek bir hamle yaptığını görebilirdik. Detay veremem ancak olay çok büyük. Doğrulatma şansımsa sıfır bile değil. Konu çok özel ve derin. İşaretler gelirse, görürsem ilk biz yazarız. Büyük, çok büyük operasyon. Yüzyılın hamlesi. Neyse. Türkiye'nin nereye gideceği, kimlerle hangi kampta bulunacağı önemlidir. yedi Ekim Hamas saldırısından bu yana bunları yazıyorum. İlişkileri, ittifakları sıralıyorum. Türkiye, A B D'nin karşısında olmasına rağmen Biden yönetiminin memnun kalacağı ekonomik sistemde yürüme gayreti içinde. Siyasi olarak atılan adımlarda tam tersi. Bu devlet aklını ortaya koymakta. Çok zekice bir denge. Buna rağmen A B D memnun değil. Türkiye'yi kesinlikle yanında istiyor. Geçtiğimiz günlerde yazının sonuna A B D Hazine Bakanlığı Terörizm ve Mali İstihbarattan sorumlu müsteşarı Brian Nielsen'ın Türkiye'ye gelişiyle ilgili not koymuştum. Önemliydi çünkü. Wall Street Journal'da bu konuya dahil oldu. A B D, Hamas ve Rusya'ya desteğini kesmesi için Türkiye'ye baskı yapıyor şeklinde bir analiz yayınladı. Yazıda Brian Nielsen'ın Ankara'da Türk yetkililerle yaptığı görüşmeler sırasında Hamas'ın gelecekte yapacağı herhangi bir saldırının Türkiye'de gerçekleşen bir bağış toplama ya da kolaylaştırma faaliyetiyle bağlantılı olması çok kötü olur dediği belirtildi. Nielsen'ın toplantılarda tüm bunların önünü kesmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya kararlıyız ve bunu Türkiye ile ortaklaşa yapmak istiyoruz. Ancak tek taraflı olarak da hareket etmeye hazırız dediği ifade edildi. Washington, Orta Doğu'da Türkiye'siz olmayacağını herkesten iyi bilirdi. Buna rağmen sert davranmaya, üst perdeden konuşmaya devam ediyordu. Söylemeseler de İngiltere'den uzak durmamızı istiyorlardı. Londra'yla aynı çizgide politika yapmamızdan rahatsızlardı. Londra-Ankara yakınlaşması, Orta Doğu ve Afrika'da A B D Avrupa Birliği İttifakı'na zorluk çıkartıyordu. Çin'e karşı atılacak adımlarda Anadolu coğrafyası kilit önemdeydi. Olmayınca çare bulmakta zorlanıyorlardı. Hamas üzerinden, para ve bağış üzerinden Ankara'ya basınç uygulamalarının altında yatan gerçek buydu. Türkiye'yi Londra, Pekin, Doha ekseninden çekip almak ve kurdukları oyunla hızla sonuca gitme amacı taşıyorlardı. Bu noktadan A B D'ye uzanıp sonra büyük planlarına gelelim. Kamuoyu yoklamalarına göre Cumhuriyetçi Partili adaylar arasında iki bin yirmi dört seçimleri öncesi eski başkan Donald Trump açık ara önde. Bunu bilmeyen yok. Ancak buna rağmen çok ilginç bir hamle geldi. Trump'a destek verdikleri halde, arkasında durdukları halde Koch ailesi ortaya sürpriz bir adım attı.
Muhafazakar duruşuyla bilinen Koch grubu, iki bin yirmi dört başkanlık yarışında eski Güney Carolina valisi ve A B D'nin yirmi dokuzuncu Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Nikki Haley'i desteklediğini duyurdu. Koch grubu, şirket bünyesinde faaliyet gösteren Refah İçin Amerikalılar isimli vakıf aracılığıyla Haley'in kampanyasına sınırsız destek sağlanacağı sözünü verdi. Bu acemice verilen bir karar olamazdı. Büyük bir anlaşmanın işareti gibi geliyordu bana. Trump bu kadar öndeyken asıl patronlar neden Haley'i istiyordu? Neden Trump'tan uzak duruyorlardı? Nasıl bir dünya istiyorlardı? Koch ailesi desteğini açıklarken ülkemizdeki büyük zorlukları bitirecek, üstesinden gelecek bir politikaya liderlik edecek, güzel günlerin gelmesini sağlamak için gereken her türlü donanımı mevcut, ulusumuzu birleştirebilecek olumlu bir vizyona sahip sözleriyle Nikki Haley'e büyük güven duyduklarını ilan ediyorlardı. Nikki Haley, With All Due Respect isimli bir kitaba imza attı. New York'ta bir arkadaşımın araya girmesiyle bana da iki adet imzalı kitabını takdim etti. Haley değişik bir figürdü. Anlattıkları da oldukça ilginçti. Bence yarın konuşacaklarımızı belirliyordu. Iskalıyorduk. A B D'nin eski Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Nikki Haley, iki eski üst düzey yetkiliden A B D Başkanı Donald Trump'ı geçiştirme tavsiyesi aldığını öne sürüyordu. Nikki Haley, eski Dışişleri Bakanı Rex Tillerson ve Beyaz Saray Genel Sekreteri John Kelly'nin kendisini bu şekilde hareket etmeye zorladığını anlatıyordu. Haley ikilinin kendisini asilik yapmıyoruz, ülkeyi kurtarmaya çalışıyoruz sözleriyle ikna etmeye çalıştığını da ifade ediyordu. Tillerson'ın Trump eğer dizginlenmezse insanlar ölebilir dediğini de kamuoyuyla paylaşıyordu. Donald Trump ise With All Due Respect isimli kitap için Twitter hesabından iyi şanslar Nikki yazan bir mesaj paylaşıyordu. Tartışmalar alevlenince C B S'e kitaptaki iddialara ilişkin konuşan Haley, bunları bana söylemek ve planlarına katılmamı istemek yerine düşüncelerini başkanla paylaşmalardı dedi. Kelly ve Tillerson'ın ricasını tehlikeli ve çirkin olarak değerlendiren Haley, açıkça anayasaya aykırıydı yorumu da yaptı. Haley iki bin on sekiz yılı Ekim ayında ani bir kararla Birleşmiş Milletler Büyükelçiliği görevini bıraktı, istifa etti. Şimdi ise Trump'a yol veren derin A B D'nin derin ailelerinden Koch'un tüm enerjisini arkasına alıyordu. Koch'lar da kimseye vermedikleri açık çeki Haley'e sunuyorlardı. Peki neden? Sadece Biden yüzünden olamazdı. Bir neden olmalıydı ve küresel anlam ifade etmeliydi. Nikki Haley'e bakınca bildiğim bir insan da olduğu için geriye önemli tek bir neden kalıyordu. Nikki Haley, Hindistan kökenli göçmen bir aileden geliyordu. Sık sık sözünü ettiğim gibi Hindistan, A B D için yeni büyük oyuncuydu. Global Gateway de Hindistan üzerinden inşa edilecekti. Çin de Hindistan üzerinden durdurulmaya çalışılacaktı. Washington için en önemli, en kritik, en değerli partner artık Hindistan olacaktı. Küresel galibiyet için bu şarttı. Sanırım Koch ailesi de derin A B D'de buna yatırım yapıyordu.
Peki Trump bu kadar önde giderken Haley nasıl gelecekti? Bunu da derin A B D bir şekilde çözerdi. Öyle şeyler olur ki Trump Haley'e desteğini açıklardı. Eski başkan Donald Trump'ın tüm davaları düşer, Haley'in arkasında yer alırdı. El ele miting yaparlardı. Bu nedenle Nikki'nin Biden'a karşı hazırlanması düşünülmemiş, planları yapılmamış bir hamle değildi. Belki erken bir yazı oldu ancak not düşeyim istedim. Herkes Türkiye'deki yerel seçimleri yazarken ben de A B D'deki başkanlık yarışına uzanayım istedim. Bakalım.